Tel Rifat'ta operasyon olacak mı diye soruyordunuz. Esad'la konuşacak mısınız, konuşmayacak mısınız diye soruyordunuz. O yüzden söylüyorum, Fırat'ın batısını bence artık geçici olarak da konuşmamak lazım. Bakacağımız yer neresi? Fırat'ın doğusu. Bunu niye söyledim? Çünkü herkes şöyle konuşuyor. Bir kısım ya boş tarafına bakıyor, bir kısım dolu tarafına bakıyor. Ya ikisi de var arkadaşlar. Dolu tarafı ne? Siz bizden Münbiç ve Tel Rifat sorununun çözülmesi istemiyor muydunuz? Çözüldü mü? Çözüldü. Yönetimle konuşabileceğimiz, muhatap olabileceğimiz bir sisteme kuruldu mu? Kuruldu. Bu istediğimiz, bundan 3 ay önce benden istediğiniz şey bu değil miydi? Buydu. Oldu mu? Oldu. Bu sizin dolu tarafınız. Boş tarafınız ne? Gelecek kurulan sistemin nereye evrileceğini bilmiyoruz. Ben de soru işareti o. Erken konuşmayalım dediğim taraf o. Bugün için Türkiye'nin lehine gözüküyor tablo. Ama yarının nasıl yönetileceği bence muamma. Niye? Çünkü Suriye'deki istikrar demek İsrail'in işine gelmez. Suriye'deki istikrar ABD'nin işine gelmez. Suriye'deki istikrar İran'ın işine gelmez. Tamam. Burası geçmişten beri Osmanlı dönemi dahil olmak üzere hep karıştırılmak istenen yer hep bu topraklardır. Yani evraklara bakarsanız siz de daha iyi bilirsiniz. En çok isyanın çıktığı, en çok karışıklığın olduğu yerler Musul, Basra, Bağdat, Şam ve Rakka bölgesidir. Hep buralardır. Yani Osmanlı'nın son 100 yılına bakın ve görürsünüz yani. Çünkü Osmanlı buralar enerjisini çalmıştır. Bu coğrafyada kurulacak sistem 2011'den beri de Müslüman dünyasının enerjisini çalıyor. Ben hep ısrarla hep söyledim. O dönemde yaratılmak istenen mezhep savaşlarının nasıl Müslümanlığı aşağı çektiyse güç olarak, bugün de geldiğimiz nokta aynı yerde. Burası çünkü yaratılmak istenen tablo buydu. Mezhep savaşının Müslümanlığı ve İslam'ı aşağı çekmesiydi. O yüzden kolay olmayacak süreç. Yani zor. Türkiye burada abilik faktörünü bir konuda çok yukarı noktaya çekti. Hep söylüyorum. İstihbarat örgütünün en güçlü olduğu dönem, silahlı kuvvetlerin en güçlü olduğu dönem, savunma sanayinin en güçlü olduğu dönem, ekonomik olarak bütün ülkelerden çok güçlü olduğu bir dönemde. Bir defa şunu söyleyeyim.
Amerika Birleşik Devletleri Suriye'den çekilmeye başladı.
O zaman İsrail basınına yansıyan haberler doğru.
Ama nereden çekilmeye başladı? Bölgesel çekilmeler yapıyor. Bak Suriye'den çekilmiyor, çekiliyor ama yer değiştirerek çekiliyor. Mesela bugün Rakka bölgesindeki bulunan üslerinden çekildi. Görüntüler yansıdı. Daha önce Deir Zor bölgesindeki petrol yataklarından çekildi. Bir grubunu da Haseke bölgesinden de çekti. Yani biz şu coğrafyada aslında şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesini izliyoruz. Yani biz şunu söyleyemeyiz. Irak Suriye'den çekilmeye başladı ama Suriye'yi terk etti diyemeyiz. Çekilme işlemi başladı. Ama nerede kalabilir sorusunu bilmiyorum. Burada da kalabilir, bu bölgede de kalabilir. Bunu engellemek için ne yapılmaya çalışılıyor şu anda? Bakın dikkat edin. Son günlerde PYD'nin yetkililerinin, örgüt mensuplarının açıklamalara bakın. Tişrin'i bir savunma hattına dönüştürmüş durumdalar. Biz şeye geçirmeyeceğiz diyorlar. Fırat'ın doğusuna geçirmeyeceğiz. İyi de Fırat'ın doğusuna geçildi zaten. Yani Deir Zor'dan geçildi. Rakka'dan geçildi. Tel Abyad'a kadar hat kapanıyor. O zaman ortam bölünüyor. İstemiyorlar Tişrin'in karşısına geçilmesini. Yoksa baktığınızda Deir Zor'dan da geçildi karşıya. Rakka'da da geçildi karşıya. Ya Fırat'ın doğusuna geçilmeyeceğiz. Geç. Bugün Haseke'de aşiretler toplantıları vardı. PKK'ya destek veren aşiretleri toplantına attılar. Haseke'den bahsediyor.
Kürt nüfusun yoğun olduğu bir yer.
Bölgede şimdi aslında çok doğru söylüyor. Şimdi coğrafyayı bilmeyen adamlar PKK'yı bölgede sevilen bir örgütmüş gibi yansıtmaya çalışıyorlar. Ya bakın söylüyorum size. Suriye'de de aynı Türkiye'deki gibi örgüt sevilmez. Tamam, adamın Kürtlükle ilgili şeyleri vardır, düşünceleri vardır. Kürtlükle ilgili hayaller vardır. Ama bunu PKK üzerinden inşa etmeye çalışmaz. Bir kısmı geri çekiliyor, Irak tarafına çekiliyor.
Varlık azalıyor mu?
Bir kısmı da yer değişikliği yapıyor. Ama şu anda PKK terör örgütünün şunu söylemesi mümkün değil. Yani bizim arkamızda, Amerika Birleşik Devletleri arkamızda dememiz mümkün değil. Böyle bir tablo yok. O yüzden dikkat edin, İsrail'e yanladılar. Fransızlar bu coğrafyaya giremezler. Giremezler.
Fabrikaları var ama.
Efendim?
Fabrikaları var ama yukarıda.
Yok, o fabrikalar da kalmadı artık.
Hayır, o zamanında.
Hepsini tahliye ettiler. Amacı şu. <clears throat> YPG, PKK hangisini söylerseniz söyleyin. SDG ne derseniz deyin.
Geçiş dönemi ne kadar silah bırakmadan ayakta kalmaya çalışıyor. Ayakta kalamayacağını biliyor. Pazarlıkta elindeki güçle oturmak istiyor. Yani tek silahlı gücü olan yaklaşık 50-60 bin kişilik bir gücü olarak masaya oturmak istiyor. Dağılmış bir şekilde almak istemiyor. O yüzden de çatışmanın yoğunluğunu yükseltecek. Kendi başına da. Ona akıl verenler de bu şekilde vermiş durumdalar. Bir hinlik var, onu söyleyeceğim. Amerikalılar o yüzden yaklaşık bir aydan beri yoğun olarak mühimmat takviyesi. Peki Türkiye ne yapıyor? O bütün lojistik depoların hepsini vuruyor. Herkes oyun kuruyor işte. Öyle söyleyeyim ama bugün itibariyle şunu söyleyebiliriz. Belli alanlardan gelecek kurulan sistemin nereye evrileceğini bilmiyoruz. Ben de soru işareti o. Erken konuşmayalım dediğim taraf o. Bugün için Türkiye'nin lehine gözüküyor tablo. Ama yarının nasıl yönetileceği bence muamma. Niye? Çünkü Suriye'deki istikrar demek İsrail'in işine gelmez. Suriye'deki istikrar ABD'nin işine gelmez. Suriye'deki istikrar İran'ın işine gelmez. Tamam. Burası geçmişten beri Osmanlı dönemi dahil olmak üzere hep karıştırılmak istenen yer hep bu topraklardır. Yani evraklara bakarsanız siz de daha iyi bilirsiniz. En çok isyanın çıktığı, en çok karışıklığın olduğu yerler Musul, Basra, Bağdat, Şam ve Rakka bölgesidir. Hep buralardır. Yani Osmanlı'nın son 100 yılına bakın ve görürsünüz yani. Çünkü Osmanlı buralar enerjisini çalmıştır. Bu coğrafyada kurulacak sistem 2011'den beri de Müslüman dünyasının enerjisini çalıyor.